Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün GTA 5'teyim diyeceğim ama gıtık gıtık gıtık. Tabii ki de GTA 5'te kesinlikle ve kesinlikle değiliz. Bugün arkadaşlar çakma GTA 5 oynuyoruz. Bu normal bir GTA 5, bu gerçek GTA 5 değil arkadaşlar, sahte. Ama ben yine de videosu çekeyim derim. Saçma sapan bir GTA 5. İşte bu adamın ananı satırırım lan seni, gebertirim senin ağzını burnunu gebertirim kırarım lan gerizekalı. Ha. Dur AK'yi alayım ben de. Adam olacaksın mı lan he? Adam olacaksın mı oğlum? Ha? Adam olacaksın mı oğlum? Adam kayboldu lan. Abi dur, oyunda yine bir hata oluyor galiba. Arkadaşlar dediğim gibi saçma sapan bir GTA 5. Bu arada tekrar diyeyim. Bu gerçek GTA 5 değil arkadaşlar. Gerçek GTA 5'i Ana, he, adam olacak mı lan he? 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 Adam olacak mı? SSK yaptırıyor mu bunları? Bağdur var mı? Var mı oğlum? Arkadaşlar APK GTA 5. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, oyundan bir tekrar çıkmak zorundayım. Evet Michael. Arkadaşlar bu arada bu sahte GTA 5 biliyorsunuz. Eğer gerçek GTA 5'in de bir videosunu çekmemizi istiyorsanız.
Why don't you fuck off?
Fucking chavala, you have no business here.
Laf mı soktun lan sen bana? Laf mı soktun sen bana ha? Adam olacaksınız lan. Bak adam olmazsanız bu iş biter. Şimdi telefon var elimizde. Bu nasıl? Arkadaşlar bu arada yok abi ya. Yok abi, böyle bir oyun yok yani. Oyun çok kalitesiz. Amanda. Bu Amanda da şey değil mi lan? Aynen Amanda sevgilisi. Bir de Trevor var. Bu sadece Michael var galiba arkadaşlar. Bu telefonu. Hem. Arkadaşlar ben oyuna tekrardan girdim. Lan seni. Lan seni satarım lan. Satarım lan!
Idle piece of shit!
Ha. Ne var? Şurada bir video çektirmedim. Aha dur ben bu adama birazcık tekme atayım dur. Tekme. Adamın kanı lan. Adamın kanı yerde. Abi şu kutu koşuşa bak, çok kalitesiz ya. Bu nasıl bir GTA 5'tir ya? Böyle GTA 5 olmaz olsun. Aha bak. Aha. Bir de adamı böyle dövelim mi? Kusura bakmayın oyundan. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, oyundan çıkmak zorunda. En sevdiğim karakter Franklin. Gerçekten. Aha şimdi bu adamın ağzını burnunu kıracağız. Kanka geliyor mu sen, bekle. Kanka seni dövmeye geliyorum oğlum, bekle. Gel oğlum. Biliyorum seni bir güzel ağzını burnunu yamulturum. Ya bir güzel ağzını burnunu yumurtarım oğlum seni. Elimde telefon var ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben durmadan videoyu durduracağım çünkü oyuna en baştan başlıyorum. Siz sırf sıkılmayın diye. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. İlk baş ben bu adamın ağzını bir burnunu kırayım. Sahte saçma sapan. SSK yaptırırım lan seni. Ha? Vay kafalar oğlum. Adamın kafalara silah sıkıyor. Michael. Michael sıkıyor Allah. Oyun çok pis abi. Mal gibi oyun. Ananı. Ananı. <gasps> Öldüm. Abi manyak bir GTA 5. Şimdi bu video siz beni izlemezsiniz diye kötü laf etmek istemiyorum. Şimdi bu videoya yoksa 500 like gelir. Ben bir videoyu ya da arkadaşlar durdurmayayım. <laughs> Durdurmayayım arkadaşlar. Aha adamın geldi lan. Adamın manyağı. Ne yapıyorsun lan? Ha, ne yapıyorsun? Manyak! Kafana silahla sıktım senin bak. Daha şu adamın bak, adamın tipine bakmak istiyorum. Ha tabii öldü ya, gözler kapalı. Yerde kanı var. Ve kayboldu. Genelde bunlar bize ananı. Oha! Abi bu var ya, bir vuruşta değil, tek vuruşta. Tek vuruşta indiriyor bu abi bu yani abi. Artık olmaz yani. Bu nasıl bir GTA 5'tir abi. İşte oyunun kalitesizliği bu.
Virüsler de yürüyor. Trevor. Manyak bir karakter. Manyak değil de pis bir karakter. Ananı gel. Koç. Oraya gitme. Tuzak var, oraya git. Tövbe ya Rabbim ya. Ha ben seni döveceğim, o yüzden gitme dedim. Ha ben seni döveceğim lan. Amana çaktım. Ha? Kırarlar ağzını burnunu oğlum sen. Arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. <laughs> Bu adam rahat durmuyor. Oraya giderse ben bu adamı hiçbir şekilde dövemem. Bak bu Lester şey. Lester Michael'ın patronu. Ben öyle biliyorum. Amına çaktım. Ha? Burada ben burada iş çalışıyorum, sen gidiyorsun oraya. Ha? Böyle şey mi olurmuş? Arkadaşlar ben şu adamın son bir kez silahla öldüreceğim. Sonra ve videoyu bitiririz. Daha fazla böyle oyunlar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sizden tek ricam o. Aha geldi. Evin manyağı. Ay, ağzına tükürürler senin. He? Sıkarım lan havalara. Neyse ya sus ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.